Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir N B A videosundan hepinize selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde N B A'de oynanacak dört karşılaşma, yani iki kombine yer alacak. Arkadaşlar, sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Ardından arkanıza yaslanıp atlamadan zıplamadan videoları keyifle izleyebilirsiniz. Bildiğiniz üzere son günlerde ikişer video paylaşıyorum her gün. Günün tahminleri yirmi üç kırk beş ila yirmi dört saatleri arasında yine paylaşılmış olur. Sağ üstte bir buton bırakırım paylaştıktan sonra, o butondan ulaşabilirsiniz. Veya bu videoyu keyifle sonuna kadar izleyin. Videonun sonuna ben bir kutucuk da bırakıyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz yeni günün tahminlerine. Evet, ilk maçımızla başlayalım. Detroit Pistons Brooklyn karşılaşması. Türkiye saatiyle ikide başlayacak bu mücadele. Detroit Pistons bu sezon N B A'de şu ana dek çıktığı yirmi beş maçta dört galibiyet yirmi bir mağlubiyet alarak ligin en kötü takımı konumunda açık ara. Brooklyn ise yirmi altı maçta on sekiz kez kazandı, sekiz kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu ve Doğu Konferansı'nın zirvesinde kendisine yer buldu. İki takımdaki eksik isimlere şöyle bir baktığımızda Detroit Pistons'ta Grant ve Olynyk bu karşılaşmada oynamayacak oyuncular. Brooklyn'de James Harden'ın bu maçta oynaması beklenmiyor. Joe Harris, Kyrie Irving ve Paul Millsap diğer önemli eksik isimler olarak dikkat çekiyor. Muhtemel ilk beşlere baktığımız zaman Detroit'in maça Killian Hayes, Cunningham, Saddiq Bey, Trey Lyles ve Stewart'la başlaması muhtemel görünüyor. Brooklyn ise bu karşılaşmaya Jevon Carter, Patty Mills, Bembry, Kevin Durant ve LaMarcus Aldridge ile başlayacağı düşünülmekte. Detroit Pistons ligin zaten açık ara en kötü takımı ve şu anda da çok formsuz bir dönemden geçtiklerini söylemek mümkün. Çıktıkları son on bir karşılaşmadan da mağlubiyetle ayrıldılar. New Orleans Pelicans karşısında son maçlarını yüz dokuz doksan üç kaybetmişlerdi ki bu karşılaşmada Cade Cunningham on altı sayı bir rebound dört asistle oynamıştı. Saddiq Bey on bir sayı dört rebound üretti. Trey Lyles'ın ise on sekiz sayı beş reboundluk performansı yine galibiyet için yeterli olmamıştı. Detroit'in hem hücumda hem savunmada sorunları olduğu çok net bir şekilde ortada. Washington Wizards'a, Oklahoma City Thunder'a, Phoenix'e, Portland'a, Lakers'a, Clippers'a, Milwaukee'ye aklınıza kim gelirse yenildi Detroit Pistons. Zayıf halkalardan birisi. Brooklyn ise şampiyonluğun favorilerinden birisi. James Harden bugün oynamayacak ama James Harden'ın özellikle son periyottaki performansları dikkat çeker. Ben burada farklı bir öneride bulunacağım. Harden'ın olmaması bizi çok da etkilemeyecektir diye düşünüyorum. Brooklyn bu so- çıktığı son üç maçta iki galibiyet aldı ve bunlardan birisi Atlanta Hawks deplasmanındaydı. Maçın sonunda Trae Young'la Kevin Durant'in o birebir girdiği bir trash talk da var. Durant burada rekabeti iliklerine kadar hissetti. Maçı takımına getiren oyuncu olmuştu. Atlanta Hawks karşısında yüz on üç sayı üretirken Brooklyn bu karşılaşmada Kevin Durant'in otuz bir sayı, beş rebound, altı asisti vardı. James Harden yirmi sayı, beş rebound, on bir asistle double double yaptı ancak Harden'ın maç sonundaki kötü performansı da dikkatlerden kaçmamıştı. LaMarcus Aldridge yine bu takımın bir diğer önemli oyuncusu. on beş sayı, üç rebound, iki asist oynadı. Patty Mills bugün Harden'ın olmadığı karşılaşmada devreye girmesini beklediğim oyunculardan birisi. Yine çift haneli bir skor katkısı ondan çok muhtemel görünüyor. Ben iki takımın ilk beşleri arasında çok ciddi bir kalite farkının olduğunu düşünüyorum. Rotasyon başlayana kadar Brooklyn farkı net bir şekilde açacaktır diye düşünüyorum. İlk çeyrek Brooklyn kazanır. Yani ilk çeyrek iki denenebilir. İkinci maçımız Oklahoma City Thunder Dallas Mavericks karşılaşması. Türkiye saatiyle üçte başlayacak bu mücadele. Oklahoma City Thunder bu sezon N B A'de çıktığı yirmi beş karşılaşmada sekiz kez kazandı, on yedi kez sahadan mağlup olan taraf olarak ayrıldı. Dallas Mavericks ise on iki kez kazandı, on üç kez maçlardan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuştu. Dallas Mavericks'te bu karşılaşmada Brown, Cauley-Stein ve Luka Doncic oynamayacak isimler olarak görünüyor. Oklahoma City Thunder'da önemli bir eksik yok. Ancak iki takım arasında ciddi bir kalite farkından hala bahsedebiliriz. Oklahoma City Thunder'ın maça Gilgeous, Luguentz Dort, Josh Giddey, Darius Bazley ve Robinson Earl beşiyle başlaması muhtemel görünüyor. Dallas Mavericks'in ise Jalen Brunson, Bullock, Finney-Smith, Kristaps Porzingis ve Dwight Powell beşiyle maça başlayacağı öngörülmekte. Oklahoma City Thunder çıktığı son karşılaşmada Los Angeles Lakers'a farklı kaybetti ki bu karşılaşmada da Lakers tarafında biz yerimizi almıştık. yüz sayıya ulaşamadılar. Zaten hücum gücü kısıtlı bir takımdan bahsediyoruz. Tre Mann bu karşılaşmada sürpriz bir performansla on dokuz sayı ortaya koydu ama takımın asıl yıldızları diyebileceğimiz isimler Luguentz Dort ve Gilgeous Alexander bu karşılaşmada kısır skorlarda, düşük skorlarda kalınca mağlubiyet ve fark kaçınılmaz olmuştu. Dallas Mavericks cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya, Dallas Mavericks N B A'de çıktığı son karşılaşmada Indiana Pacers'a kaybetti. Öncesinde Memphis Grizzlies deplasmanında kazanmayı başarmıştı.
Indiana deplasmanında doksan üç sayıda kaldılar. Bu maçta Luka Doncic yirmi yedi sayı, dokuz rebound, dokuz asistle triple double'ın köşesinden döndü ama verimli bir performans ortaya koyamamıştı. Kristaps Porzingis yirmi iki sayı, iki rebound, iki asist oynadı. Onun rebound katkısı Dallas Mavericks adına çok önemli ki bugün de Oklahoma City Thunder karşısında reboundları domine etmesini ben bekliyorum. Karşılaşmada Dallas Mavericks tarafındayım. Luka Doncic oynamayacak ama Dallas'ın kazanacağını düşünüyorum. Oran da gayet güzel görünüyor. bir kırkın üzerinde denenebilir. İlk N B A kombinemiz şu şekilde oluştu. Detroit Pistons, Brooklyn Nets ilk çeyrek iki. Oklahoma City Thunder, Dallas Mavericks maç sonucu iki. Şimdi ikinci N B A kombinemize geçelim hemen. San Antonio Spurs, New Orleans Pelicans karşılaşması. Türkiye saatiyle üçte başlayacak bu mücadele. San Antonio Spurs bu sezon N B A'de çıktığı yirmi beş maçta dokuz kez kazandı, on altı kez sahadan mağlup olan taraf olarak ayrıldı. New Orleans Pelicans ise yirmi sekiz maçta sadece sekiz kez kazanabildi, yirmi kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuştu. New Orleans Pelicans'ta takımın yıldızı Zion Williamson bu karşılaşmada da oynamayacak tabii ki. Onun dışında Thomas ve Lowes'a da eksik diğer isimler olarak dikkat çekiyor. San Antonio Spurs cephesinde Collins oynamayacak tek oyuncu konumunda. San Antonio'nun maça Murray, Derrick White, McDermott, Johnson ve Jakob Poeltl beşiyle başlaması muhtemel görünüyor. New Orleans Pelicans'ın ise Graham, Brandon Ingram, Josh Hart, Herbert Jones ve Jonas Valanciunas'la maça başlayacağı düşünülmekte. San Antonio Spurs çıktığı son karşılaşmada Denver Nuggets karşısında farklı kaybetti ki bu maçta yine Denver karşısında, Denver tarafında yerimizi almıştık. yüz on iki sayı ürettiler. Evet, hücumda bir sorun yaşamadılar gibi görünüyor ama savunmada zaafları çok net bir şekilde ortaya konmuştu Denver tarafından ve Nikola Jokic tarafından bu maçta. Takımın yıldızı Derrick White yüz on iki sayı üretirken takımı on sayıda kalmıştı. Mağlubiyetin temel nedenlerinden birisi de buydu diyebiliriz ve yirmi bir dakika sahada kaldığında White'ın söylemekte fayda var bu karşılaşmada. Bryn Forbes on dört sayı, bir rebound, bir asistle oynadı. Tre Jones on iki sayı, dokuz rebound, beş asistle double double'ın köşesinden dönen isim olmuştu. San Antonio geniş rotasyonla oynuyor ama Popovich'in ekibi o eski gücünden, eski şaşalı dönemlerinden çok çok uzakta. New Orleans Pelicans ise kötü başladığı sezonda son dönemde maç kazanmaya başladı diyebiliriz. Detroit Pistons karşısında yüz dokuz doksan üç kazanarak özgüven tazelediler ki takımın yıldızı Brandon Ingram yirmi altı sayı, üç rebound, beş asistle maça damgasını vurmuştu. Jonas Valanciunas on yedi sayı, on bir, on bir rebound çekti. Bunun yanı sıra Valanciunas'ın yüzde elli sekiz ile hücumda iki sayılık atış üretmesi, saha içi isabetli oynaması da dikkat çeken bir detaydı. Ben bu karşılaşmada New Orleans Pelicans'ın San Antonio'ya karşı özellikle birebir matchup'larda üstünlük kuracağını, boyalı alanı da net bir şekilde domine edeceğini düşünüyorum. New Orleans Pelicans tarafındayım. Şöyle bir baktığımızda altı buçuk handikap desteğiyle maç sonucu iki denenebilir.
Los Angeles Lakers Orlando Magic karşılaşması bugünkü videomuzdaki son N B A maçımız. Türkiye saatiyle beş buçukta başlayacak bu mücadele. Los Angeles Lakers bu sezon çıktığı yirmi yedi maçta on dört galibiyet aldı. on üç kez sahadan mağlup olan taraf olarak ayrıldı. Şampiyonluk adaylarından birisi konumundalar, artık ritim bulmaları gerek. Öyle inişli çıkışlı performansla devam etmemeleri gerek. Orlando Magic ise bu sezon şu ana dek çıktığı yirmi yedi maçta sadece ve sadece beş kez kazanabildi. Eksi iki yüz seksen bir averajla bu arada ligin en düşük averaja sahip takımı da konumundalar. Los Angeles Lakers'ta bu karşılaşmada LeBron James ve Anthony Davis'in oynaması bekleniyor. Yine de durumları maç saatinde belli olacak ama biz oynayacaklar gibi yorumumuzda bulunalım. Trevor Ariza ve Nunn bu karşılaşmada oynamayacak isimler Lakers cephesinde. Orlando Magic'te liste bir hayli kabarık. Zaten zayıf bir takımlar ve bu karşılaşmada da Carter Williams, Fultz, Isaac, Moore ve Suggs oynamayacak oyuncular olarak dikkat çekiyor. Lakers'ın maça Russell Westbrook, Avery Bradley, Horton Tucker, LeBron James ve Anthony Davis'le başlaması muhtemel görülürken Orlando Magic'in Cole Anthony, Gary Harris, Franz Wagner, Carter ve Mo Bamba ile başlayacağı düşünülmekte şu anda. Los Angeles Lakers çıktığı son maçta Oklahoma City Thunder karşısında doksan beş yüz on altılık net bir galibiyet aldı. Artık az önce de bahsettiğim gibi bu inişli çıkışlı serüvene son vermeleri, bir ritim bulmaları gerek. LeBron James otuz üç sayı, beş rebound, altı asist üretmişti. otuz yedi yaşına girmesine günler kala kral gösterdiği bu performansla adından yine söz ettirmeyi başarmıştı. Avery Bradley'nin yirmi iki sayı iki reboundu da yine galibiyette önemli pay sahibi performanslardan birisiydi. Orlando Magic cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya çıktıkları son dört maçta kaybettiler. Öncesinde yine yedi maçlık bir ga-, mağlubiyet serileri vardı. Buna Denver karşısında son vermişlerdi sürpriz bir şekilde ama Orlando'nun çok kötü bir takım olduğunu da söyleyelim. Clippers karşısında yüz altı yüz dört kaybettikleri karşılaşmada Orlando Magic adına Cole Anthony'nin yirmi üç sayısı, Franz Wagner'ın yirmi sayısı vardı. Wendell Carter'ın on dört reboundu burada dikkat çekti ama boyalı alandan üretmekte zorlanan bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Ben bu karşılaşmada Lakers'ın maçı net bir şekilde domine edeceğini ve o beklenen serinin başlangıcını yapacağını düşünüyorum. Şöyle bir baktığımız zaman yedi buçuk handikaptan maç sonucu bir denemeye değer görünüyor. İkinci N B A kombinemiz şu şekilde oluştu. San Antonio Spurs New Orleans Pelicans karşılaşması için artı altı buçuk handikaptan maç sonucu iki. Los Angeles Lakers Orlando Magic karşılaşması için ise yedi buçuk handikaptan maç sonucu bir önerilerinde bulundum. Evet, N B A videomuzdan bu kadardı. Günün tahminlerinin olduğu video yirmi üç kırk beş ila yirmi dört arasında sizlerle buluşmuş olacak yine her zamanki gibi. Bu videoya da solda yer alan kutucuktan ulaşabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşünceye dek sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.